on Aralık akşamından herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Şu an modumu yüksek tutmaya çalışıyorum ama bugün o kadar yorucu bir gündü ki benim için. Ee, bugün size on bire yakın saatte çalıştığımda neler yaptığımı göstereceğim. Arkadaşlar konuşamazsam kusuruma bakmayın çünkü o kadar şu an e, beynimin yorulduğunu hissediyorum ki yani hani anlatılmaz yaşanır ama e, hemen kısa keseceğim. E, hemen uygulamaya gireyim bir dakika. Arkadaşlar ilk önce e, bugün ne yaptım? Evet, T Y T geometriden bir dakika, ilk önce şundan önce şu T Y T geometriyi gösteriyorum arkadaşlar, çok az kaldı. Bitireceğim yani iki üç güne bitecek inşallah. Buradan dört test çözdüm şöyle. Bunu bitireceğimi söylemiştim zaten arkadaşlar. Kendime küçük hedefler koyuyorum ki yapabileyim. Şunu şöyle kenara koyayım. Şu an şey yapamayacağım. Daha sonra e, Barış, Barış A Y T'den problemi çözdüm. Yeni çözdüm bu arada arkadaşlar. E, şu an beynimin aktığını hissettiğim için aslında yaş problemlerini bitirecektim ama ay dur. Yaş problemlerini bitirecektim ama e, hiç halim kalmadı. E, neyse arkadaşlar on birinci sınıf M E P okuması yaptım e, sistemlerde. Arkadaşlar ben sistemleri full bitirdim ama daha on ikinci sınıfa geçmek istemediğim için e, biyolojinin temellerini düzgün atmak istiyorum. O yüzden ben burada e, solunumdan sonrasını çözmüştüm. O yüzden bugün dolaşımı M E P okuması yazıp burada beş test çözdüm. E, M E P okuması yapıp bu arada konuşamıyorum bile. Neyse arkadaşlar sonra benim yine A Y T matematik şeyi başladı. E, mesaisi başladı ama arkadaşlar ben yine kendimi tutamamışım. Şu mavi olan kısımlar arkadaşlar nasıl oldu anlamadım. Bugün iki yüz soruyu geçtim. Yani çok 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 garip bir şey oldu. Yani arkadaşlar bildiğiniz tüm türevi bir günde bitirdim yani. Hani bittikten sonra zaten hani annem yemeğe çağırdığında fark ettim. Bu arada integrale kadar taşmışım. Yani ama arkadaşlar integral hani ilk başlarda basit oluyor. O yüzden dayanamadım, çözdüm yani. Ama daha integrale geçmeyeceğim. Hedefim o değil. Yani ağırdan almak istiyorum. Çünkü türevin bende apayrı bir yeri var. Neyse arkadaşlar şey çözdüm. K Ç Ç çözmem gerekiyordu. Bu sefer de orbitalde bitirdim şu şekil. Burada da yüze yakın soru oldu. Tam emin değilim. Şu mavi olan kısımlardan yine paragraf çözdüm. Daha sonra Türkçe dil bilgisi de atıp e, şey yaptım. İşte dil bilgisi çözdüm ve arkadaşlar dedim ya şey Barış'tan çözdüm ama arkadaşlar Barış o kadar zordu ki gerçekten arkadaşlar ne apotemi ne üç D hiçbir yerini tutamaz. Gerçekten bayağı zorlandım ama çok keyifliydi çözmesi. Çünkü türevi çok seviyorum. Sevmediğim bir konu olsa yani muhtemelen oturup o kadar da çözmezdim de. Arkadaşlar bugün çok iyi geçti. Gerek soru sayısıyla gerekse verimle. Bu arada bugün yaptıklarımın bütününün şeyini yaptım. Soru çözümlerini yaptım. Çok verimli geçti.
Benim günüm bu şekildeydi arkadaşlar. on bire yakın saatle kapattım. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Pes etmek yok. İyi akşamlar diliyorum.